Tamam kanka, teşekkür ederim. Of, ilk günümde, ilk iş günümde çok heyecanlandım ya. Acaba nasıl bir yer? Şu benim külüstürde. Neyse, buna da idare etmem lazım. Şuna bak, araba pas içinde. Of of. Neyse, iş yerime gideyim bari. Şuna bak, araç çıkmıyor. Bu ne ya? Allah. Of, kırmızı ışık. Şuna bak, araç durmuyor. Heh, hemen devam et. Allah. Bu nasıl kaymadır ya? Vallahi ben bu arabayı vereceğim ha. Çok kötü kayıyor. İşe giderken falan bir şey olur mu şey olur. Sinyalimizi de verelim. Şurası herhalde. Patron kim acaba? Çok merak ettim. İşte döneyim. Allah. Allah, çöp kutusunu devirdim. Neyse. Şuraya. Aa, pembe bir araç var. Nasıl park edeyim şöyle. Bu pembe aracın yanında benim araç çok kötü gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Dur, şuraya park etmeyeyim. Arkaya baka baka yapayım da. Bakamıyorum ki arkaya da, koltuk biraz geriye alsam iyi. Aa, biri var orada. Herhalde o da bir çalışan. Tamam, burada yeter ya. O kadar da şey yapacağını zannetmiyorum. İneyim arabadan. Of. Şuna bak ya. Pas içinde araç ya. Kitleyeyim de. Devam edeyim. Bismillah. Aa, merhabalar.
Merhabalar.
Ee, ben burada iş başvurusuna gelmiştim de.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, nereden kayıt yaptırabiliyorum acaba?
Hmm, şurada
Bura mı?
Ben göstereyim.
Bakın gösteriyorum. Bakın şu.
Şu taraf mı?
Hı hı.
Tamam, çok sağ olun. Teşekkürler. Oy, başvuruyu da yaptım. Of, acaba nasıl bir yer burası? Hmm.
Ama televizyonda ne kadar güzel şeyler varmış ya. Gerçekten.
Hanımefendi, e, şey, adınızı öğrenebilir miyim ya?
Olur.
Siz dans etmeyi seven birisine benziyorsunuz galiba.
Evet.
Şey, adınızı öğrenebilir miyim?
Ee, adım Eylül.
Benim de Burak. Memnun oldum.
Ben de.
Ya şey ya, benim bir tane arabam var da güzel bir arabam var. İsterseniz gelin bir hamburger yemeye falan gidelim.
Alın. <laughs>
Gelin hadi gidelim o zaman.
Alın şu dansımı bitir.
Geldin mi? Ha. Hadi gidelim.
İstersen benim arabayı sensin. Bak şu pembe olan benim.
Ha, o senin araban mıydı?
Evet.
Bak buradaki de benim.
Hı. Eh.
Benim arabam biraz eski, param buna yetti de.
Tamam.
Biraz durumumuz yok. Vay be, araban ne güzelmiş. Binebilir miyim? Ha zaten ben süreceğim. Aa, çok heyecanlı. Ah, bindim. Sen de gel bin. Aa, çok heyecanlı. Gidiyorum o zaman. Eylül nasılsın peki, sen iyi misin?
Hı
Ben de iyiyim. Çok güzel bir arabam varmış. Bir tane bildiğim burgerci var. Oraya gidelim.
hı. Bu arada sen kaç yaşındasın?
Ben ee, otuz yaşındayım. Ama iş bulamıyorum.
Hı. Ben de yirmi dokuz.
Şuradan U dönmem lazım. Döner inşallah. Döndü mü döndü mü döndü mü? Kurtarmaz.
Bu arada bugün benim doğum günüm. otuz yaşıma girdim.
Aa, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler.
Aynı yaştayız o zaman değil mi?
Evet.
Şöyle şuraya bir yere koyalım arabayı. İlk defa bir tane kızla buraya geliyorum. O zaman bu da benim doğum günü hediyem olsun sana.
Tamam.
Hadi gel. Kitle arabayı.
Hı.
Hadi gel. İçeri gidelim. Acaba nereden geliyor ben de bilmiyorum. Gel buradan. Heh, buradaymış.
Geliyorum.
Gel, bekliyorum.
Geldim.
Burada birileri varmış. Hı? Gel şuraya bir yere oturalım. Sen gel otur, ben bir sipariş vereyim. Sen ne yersin? Hamburger.
Hamburger yemiştim. Güzeldi. Ay ne yapıyorlar ya?
Ne yiyeceksin hamburger, ne olarak yiyeceksin? Mesela
Hmm.
patat patatesli mi diyorum ya? Tavuklu mu, et mi?
Et bence.
Tamam, ben de et alacağım zaten. Yani et menü alacağım değil mi?
Hı hı.
Tamam. E, merhabalar, iki et menü alacaktım. Çok sağ olun, teşekkürler. Getirdim. Ha, orada mı yiyelim? Al sen bunu.
Aldım.
Ben de şurada oturayım. Hadi yiyelim.
Hı.
Doyduk ha.
Evet.
Gel birazcık dolaşalım. Bir dakika, bana bir mesaj geldi. Ben bir mesajı okuyayım. Abo. Eylül.
Ne oldu?
Patron bizi çağırıyormuş. Neredesiniz diyormuş. Koş, biz işi unuttuk.
Aa, tamam. Hadi gidelim.
Koş koş koş. Abo, biz ne yaptık ya? Aç hemen kilitleri, aç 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 aç. Heh, hemen bin. Allah. Çalıştırdım. Vallahi senin araban da çok güzelmiş. Senin gibi biriyle arkadaş olduğuma o kadar mutluyum ki.
Ben de.
Şey, patrona sen mesajı yaz. Iş, e, trafik var diyelim, yapacak bir şey yok. Yalan söyleyemeyiz ama ne yapalım? Bence doğruyu söyle. Birazcık bir yerlerde yemek yedik de.
Tamam yazdım. Tamam yazdım.
Hemen dönelim. Şey ya, bizim işimiz marketçilikmiş ha bu arada.
Hı.
Yanda market var ya, biz şeydeymişiz. Biz direkt bizimki iş yeri. Biz markette çalışıyormuşuz. Ama ne olacağız bilmiyorum. Hemen koydum şuraya, bir şey olmaz değil mi? Sen in araçtan istersen.
Tamam.
Ben de ineyim. Kilitledin mi?
Hı hı.
Hadi gel. Koş koş koş, patron bizi kovmadan. Ben bir patronla konuşup geliyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Geldim.
Hı, hoş geldin.
Dedi ki şey, şu an reyoncu bölümündesiniz dedi. Yani reyon düzelteceğiz. Abi benim arabaya bir şey mi yapıyorlar ya? Birader. Ha, telefonla konuşuyormuş. Gel gel biz şey, sen kasiyer misin? Ben de reyon düzeltecekmişim.
Ya senin arabana gidelim istersen.
Ya buraya yan taraf.
Hı, tamam. O zaman ben ben buraları pek bilmiyorum da yeni yeni gel.
Ben burada uzun zamandır oturuyorum.
Hı, ben yeni.
Sen zengin birine benziyorsun değil mi?
Evet.
Zenginsin zaten galiba. Çünkü arabandan belli oluyor. Gel girelim içeri. Sen kasiyerde dur. Şurada ka, ka, şurada dur. Gel bak.
Hı, tamam.
Bak göstereyim gel.
Şura.
Hayır orada değil, orada değil.
Ya burada da demiştin.
Bura buraya, sen burada duracaksın.
Hı.
Allah, sandalyeye çıktım. Kovacaklar beni. Koş koş, ben reyon düzelteceğim, tamam mı?
Tamam.
Gideyim. Şuradan. Şöyle. Ha, şunları alayım. Bak bu sebzeleri hep karıştırmışlar. Domates buraya konmaz. Bu patlıcan da şuraya konur. Şu da şuraya. Şu da salatalık da buraya. Dolmalık biber buraya buraya. Şu da buraya. Heh, tamam. Şu çayları da düzelteyim. Bak bu demlik çay. Bu kahve. Şu bu neymiş ya? Bu bilmiyorum. Koyayım da neyse bana.
Şu bak su araya karışmış bak. Şu, niye bu? Fanta niye burada yani? Niye burada yani? Şunu da şuraya koyayım. Şu içeceği de şuraya. Suyu da buraya. Ha. Oldu. Oy, yoruldum ha. Bu meyve suyu niye? Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Peynir reyonunda meyve suyu var ya. Alayım şunu. Sen hallettin mi bir şeyler?
Evet. Sepetin içinde kola var.
Biri belki bırakmıştır.
İçeceğin ne işi var ya, neyse.
Aa Eylül.
Ne oldu?
Patron mesaj yazdı. Mesai bitmiş. Gidiyormuşuz.
Hı.
Hadi gel. Dükkanı kapatalım da. Ha kapatmayın diyor. Gel. Direkt gideceğiz evimize. Senin evin nerede bu arada?
Bak şuradaki, şu karşıdaki e, yeş, pembe ev.
Vay çok güzelmiş. Benim evimi göstereyim mi?
Pardon ya. Bak şu. Şu.
Pembe ev mi şuradaki?
Yok. Pembenin yanındakinin yanı.
Hangisi? Şuradaki kahverengi mi?
Evet.
Vay çok güzel. Benim evim nerede biliyor musun? Gel gel yola çıkma, araba falan gelir.
Tamam.
Benim evim nerede biliyor musun?
Benim içine. Nerede?
<clears throat> Şeyde neydi onun adı? Ee, hani gittiğimiz Burger King'ci var ya.
Hı hı.
Oranın birazcık yanında <clears throat> bir tane durak var. O durağın orada.
Yani, neyse ben evime gidiyorum.
Tamam ben de gideyim. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Benimki inşallah çalışır. Basacağım diye. Bay bay.
Bye bye.
Önüme baksam iyi olur artık. Devam edeyim ya. Şuradan Allah. Niye bu araç hep kayıyor ya? Neyse eve koyayım da. Ya yarın bir gün biraz daha para biriktirip yeni bir araç almam lazım. Param artık neye yeterse. Aslında bir gün yeni bir araç almak istiyorum ya. Tofaş şey istiyorum mesela.
Ee, bu Şahin de. Ben mesela kartal istiyorum. Belki yarın bir gün olur. Evime gideyim bari.